Evet, herkese merhaba. Bugün işleyeceğimiz konu birkaç soru sormuş arkadaşlarımız, bizim videolarımızı izleyen arkadaşlar. Bunlardan şöyle sorular var. Yani Hazreti Adem'le ilgili. Hazreti Adem peygamber miydi? Hatta insan mıydı diye soranlar var. Ondan sonra. Önce bu konuyu işleyelim isterseniz. Yani Hazreti Adem nasıl bir tipti? İlk insan, insanlığın bütün kökeni ondan aldığı kişi nasıl bir şeydi? Ben bunu daha çok daha önceki televizyon programlarında falan bu bahsi çok geçti. Üzerine bahsettik. Hatta Hazreti Adem'in ilk prototipinin dişi miydi, erkek miydi olup olmadığı konusunda da genetik yapı üzerinde bazı görüşmeler, konuşmalar, fikir yürütmeleri yapmıştım. Hatta orada şöyle bir şey. İnsanda XX ve XY kromozomları, XX kadını, XY erkeği temsil eder. Bunlardan ikisi de asıl olursa aslında YY diye yeni başka bir kromozom olması lazım. Ama onu hiç göremiyoruz diye böyle konuşmuştum. Bu durumda X veya Y'nin bir tanesinin asıl olacağı, ikisinde asıl olamayacağı, birinin birinden türetilmiş olacağına dair yorum yürütmüştük. Hatta Kur'an-ı Kerim'de Adem'den eşini de ondan yaptı diye Adem'den bahsettiği ayetler de var. Şimdi ama işte burada X kromozomundan mı Y türetilmiştir, Y'den mi X türetilmiştir? Bu konuda tam fikir ayrılığı olmuştu. Karar verememiştik. Yani dişiden mi erkek türedi yoksa erkekten mi dişi türedi diye böyle fikir yürütmüştük. Şimdi dişiden türemiş olabilir mi? Buna ait bilgiler de var. Genetik bilimi bu şekilde ilerliyor ve dişiden erkeğin türemiş olacağını söylüyor. Hatta X işaretinin, sembolik işaretinin bir parçasının kopup Y haline gelmiş olmasından yola çıkarak, bu sembolden yola çıkarak da yorumlar yapılıyor. Yani dişiden bir şey azaltılmış ve erkek oluşturulmuş olabilir diye genetik yapıda bir eksiltme veya değiştirme buradan, bunun esas türün başlangıcı dişiden gelebilir diye yorumlar yapılıyor. Çünkü neden bu yorum yapılıyor? Dişiden eksiltilmiş olan şey nedir? Rahim. Bu da doğurma yeteneği, yani nesli devam ettirebilecek olan kimdir? Eğer dünyada sadece kadınlar kalsa, erkekler hiç olmasa nesil devam eder mi? Veya erkekler kalsa kadınlar hiç olmasa nesil devam eder mi diye böyle bir fikir yürütmede bulunduğumuz zaman bakıyoruz, görüyoruz ki evet, İkisinin de mümkün olabilir tarafları var, olmayabilir tarafları var. Mesela bunun mümkün olmayacağını söyleyenler aslında erkekte XY kromozomu olduğu için erkekten alınan bir parçadan X kromozomunun da üretebileceğini iddia ediyorlar. Ve erkekten alınan parça dişiyi üretebilir diye böyle bir sonuca varıyorlar. Ama genetikte yapılan çalışmalar ilk insanın gide gide dişiden takip edilebildiği, bu da kromozomların, daha doğrusu hücrenin içindeki mitokondriyal DNA denilen bir bölüm var. Buranın takip edilmesiyle anca keşfedilebiliyor. Ve buradan da dişiden dişiye giderek takip edilebildiği için sonuç olarak başlangıçta bir dişiye ulaşılıyor ama bu yöntem doğru mudur yanlış mıdır o da tabii tartışmaya açık. Yani bu şekilde Hazreti Adem'le ilgili böyle bahisler daha önce olmuş muydu? Şimdi insan mıydı değil miydi diye bir arkadaşımız soru sormuş. Aslında bu soru hiç sorulmaması gereken soru. Zaten insan olduğunu biliyoruz. İnsanlık da ondan türemiş. Ama diyor ki bana, yani Kur'an-ı Kerim'de buna ait kanıtlar var mı ayetlerde, ki çok var. Bu peygamber olup olmadığı konusunda da aslında soruluyor. Şimdi ben mesela orada birkaç tane ayet buldum. Bu ayetlerden yola çıkarak peygamber miydi, değil miydi veya insan mıydı, değil miydi onu da anlayabiliriz. Şöyle Bakara suresi 30 ve 31. ayetlerde burada buna talimi esma bölümü deniyor. Yerde muhakkak bir halife yapacağım diyerek başladığı için burada yeryüzünde halife. Yeryüzünde kim var? İnsanoğlu var. O zaman Adem de buradan insan olarak çıkmış oluyor. Mesela Alimran suresi 33 ve 34. ayetlerde şöyle geçiyor. Peygamberleri sayarak Adem'i, Nuh'u, Ali İbrahim'i yani İbrahim ailesini, Ali İmran'ı, İmran ailesini ondan sonra seçti ve bir zürriyet olarak birbirinden türetti. Burada zürriyet dediği için ta Adem'e de dayandığı için Adem'in zürriyetinden bunların geldiğini anlıyoruz. Bunlar insan olduğuna göre Adem Aleyhisselam'ın da insan olduğunu anlıyoruz. Bunlar peygamber olduğuna göre Adem Aleyhisselam'ın da peygamber olduğunu da buradan rahatlıkla anlayabiliyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de bize çok net bir bilgi veriliyor bu Alimran suresi 33 ve 34. ayetlerde. Şimdi burada Alimran yine 59. ayette Allah indinde İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Buradan da zaten annesiz babasız yaratıldığını, ama buradan da çok değişik yorumlar yapılabiliyor. Hazreti İsa'nın babası yoktu ama annesi vardı. O zaman Adem'in de annesi var mıydı şeklinde bazı spekülasyonlar, yorumlar bu ayete dayanarak yapılmıştır. Ama burada anlatılmak istenen şey aslında yani babası yokken Babası yokken yaratılma. Demek ki burada yine genetik yapı babaya dayandığını da buradan anlayabiliriz. Yani dini bilgiler genetik yapıda Adem'in erkek olduğu üzerine olduğunu söyleyebiliriz rahatlıkla. Şimdi burada da itiraz edilen şeyler var, noktalar var Hazreti Adem'e. Yani orada ayrı bir türü zikrederek onu ayırdığı için burada türler arası bir çatışmayı da anlıyoruz. Araf suresi 11'de önce sizi yarattık, sonra meleklere Adem'e secde edin dedik. Onlar hemen ettiler. Ancak iblis secde edenlerden olmadı. Burada iblis dediği bir tür adı zikrettiği için ve onu insan türünün karşısına rakip bir tür olarak gösterdi ve onu itiraz edenlerin öncüsü olarak gösterdiği için buradan da şunu anlıyoruz. İnsanoğlu aslında burada bir tür olarak var olmuş ve bunun da ilk başlangıcı Hazreti Adem. Oradan anlıyoruz. Hem insan olduğunu anlıyoruz hem de başka türden ayrı bir tür, başlı başına özgün bir tür olduğunu da anlıyoruz. Şimdi Meryem 58'de aynı şekilde Musa, İsmail, İdris, ondan sonra işte bunlar Allah'ın kendilerine ihsan ettiği peygamberlerdendir ve Adem'in zürriyetinden ve Nuh ile beraber gemide taşıdıklarımızdan. Yani burada şunu da söylüyor. Adem'den Nuh'a kadar geçen bölüm ve ondan sonraki bölüm. Nuh ve ondan sonraki bölüm. Aslında Musa, İsmail, İdris Nuh'tan sonra. Ha şöyle itiraz gelir diye. Ya bunlar Nuh'tan sonra aslında Adem belki insan bile olmayabilir diye itiraz edilirse aslında orada kayıt düşmüş. Böyle bir şey aklınıza gelmesin. Bunlar hepsi Adem'in zürriyetinden. Nuh bile Adem'in zürriyetinden. Bunlar Nuh'tan sonra olsa bile Adem'in zürriyetinden devamı ve insan oldukları ve peygamber oldukları da kesin. O zaman bu sistem ta Adem Aleyhisselam'a dayanıyor diye kesin bir bilgi vermiş. Yani Kuranıkerim ayetleri aslında şu anda kafalarda dolaşan bütün sorulara da cevap verecek tarzda aslında düzenlenmişler. Adem'den öncesi olabilir mi diye bir soru gelmiş yine. Onu da şöyle, yani görmüyorlar mı önlerinde kaç karn helak ettik? Bu En'am suresinde geçen bir ayet. Burada karn kelimesi geçtiği için şöyle devam ediyor. Onlara size vermediklerimizi de vermiştik. Burada da Mekkene kelimesi, vermediklerimizi vermiştik derken bu Türkçeleştirmiş ama Arapçası orijinalinde onlara Mekkene vermiştik. Mekkene de şu, belirli bir bölgede medeniyet oluşturabilecek kadar yerleşik düzen kurmak. Orayı sahiplenmek demektir ki bu dünyada oluyor. Yani dünya medeniyeti oluşmuş. Karn dediği için de bu medeniyet dönemi demektir. İşte burada önümüze bir şey çıkmış oluyor. Yani Adem'den önce acaba bunlar olabilir mi diye bir soru çıkıyor. Şöyle arkalarından yeni bir karn olarak başkalarına da neşet verdik. Bunu da söylediği için burada bizim dönemimizi Başka ikinci bir karn ama bizden önce de başka bir karn, yani bir medeniyet dönemi olmuş olabilir. Ama bu Adem'den önce miydi yoksa Adem'den sonra mıydı? Burayı tam ayıramıyoruz. Ama bu karn kelimesi geçtiği için Adem'den önce olsa bile Adem'den başka bir Adem, çünkü öyle söyleyenler de var. Hatta buna dair hadis var diyenler var. Veya bazı İslam alimleri kitaplarına yazmış. Yani kaç tane Adem geldi geçti bilmezsiniz falan diye. 7 taneden bahsedenler var. Ama burada biz tam bir sonuca varamıyoruz. Bir tane daha bu Adem'den önce başka bir insanlık var mıydı veya başka medeniyet var mıydı? Yunus 13, sizden evvelki karnları, kuruğunu yani medeniyet dönemlerini. Burada da birkaç tane medeniyet döneminden bahsediyor. Peygamberlerini reddettikleri ve iman etme ihtimalleri kalmadığı için helak ettik diyor. Şimdi bu acaba sizden evvelki dediği tabi o günkü peygamberin karşısında olanlara hitap ediyor. O günün dünyasına, dolayısıyla bize de hitap etmiş oluyor. Ama bu acaba sizden evvelki dediği yine Adem döneminin içinde mi, Adem döneminden önce mi? Burada da tam bir açıklık yok gibi. Yunus 19'da şöyle bir şey var. İnsanlar tek bir ümmetti ve sonra ihtilaf ettiler. Eğer Rabbin söz vermemiş olsaydı şimdiye kadar aralarında hüküm verilmiş olurdu. Burada da aslında insanların tek bir ümmet olduğunu ve aralarında ihtilaf edip dallara ayrıldıklarını söylüyor. <clears throat> Bunu da tam bilemiyoruz. Bu Adem'den önce mi oldu, Adem'den sonra mı oldu? Yunus 71-72'de devam ediyor Yunus suresinde. Nuh peygamber hatırlatıyor, şöyle yapıyor. Kavmini uyarması ve cesaret burada vurgulanıyor. Yunus 75'te de Musa ve Harun'un Firavun'a gönderilmesi anlatılmış. Yani o zaman diyoruz ki biz bu bize anlatılan dönemlerden önceki bir dönem olabilir. Yunus 90'da İsrailoğullarının denizi geçmesi sırasında Firavun'un boğulma anında inandım demesi anlatılmış. İsrailoğullarının iman ettiği ilaha ben de teslim oldum diyor. Şimdi bunları niye anlattık? Bunlar peygamberlerine uyan, uymayan, helak olan, olmayan kavimler anlatımları. Ama bunlar hepsi Yunus suresinde Nuh'tan sonraki dönemde anlatılıyor. Nuh'la Adem arasında pek fazla bir şey bilgimiz yok. Onun için diyoruz ki bunlar Adem'den önce bahsedilen bu karınlar yani medeniyet dönemleri olabilir mi? Olabilir, olmayabilir. O konuda tam bir kesin bilgi yok. Bunu daha fazla araştırmamız gerekiyor aslında. İnşallah bundan sonraki videolarda araştırırız ama Adem'in insan olduğu ve peygamber olduğu kesindir. Tartışmalı olan bölümler Dişi ve erkek olup olmadığı konusunda da bence kesinlik var. Ben daha önceden dişi, ilk prototipinin dişi olabileceğini bazı konuşmalarımda, kitaplarımda da yazmıştım ama o fikirden de şu anda kesin emin değilim. Erkekten de üreme ihtimali var. Çünkü çok akla yakın geliyor. Erkekte çünkü hem dişilik hem erkeklik özellikleri var. Böyle olduğu için bu yarım mıdır, tam mıdır? Bunu da tam kesin cevap veremiyorum ama hem dişilik hem erkeklik özelliği olmasına rağmen doğum da yapamadığı için neslini devam ettirme kabiliyeti yok erkeğin. Ama kadında böyle bir şey söz konusu değil. Nesli devam ettirebilir. Hatta kendi içinden kendisine genetik bir aşılamayla hiç erkek kalmasa dünyada kadınlar doğum yapacak şekilde bugünkü teknolojiyle kendileri nesillerini devam ettirebilme kabiliyetine sahipler. Onun için bu konuda kesin emin olamıyorum. Şu doğrudur, bu doğrudur diye. Ama Adem Aleyhisselam'ın ilk insan olduğunu biliyoruz ve buna bir tür olarak varlığını kanıtladıktan sonra bütün herkesin huzurunda tür olduğu ve bütün hakları verilmiş oluyor. Buna sadece tek bir başka bir tür, iblis dediğimiz tür itiraz ediyor ve onun da başka ayetlerde İsra suresinde mesela Kuranıkerim iblisin cinlerden olduğunu söylüyor ve cinlerin de ayrı bir tür olduğunu biliyoruz biz. Ve insana rakip, düşman olan bir tür olduğu anlatılıyor ayetlerde ve onlara karşı tedbir almamız gerektiği anlatılıyor. Bu şekilde anlayabiliriz. İnsanoğlu özgün bir türdür. Dünya onun tasarrufuna verilmiştir ve başlangıcı Adem'dir. Ama Adem konusunda kesin bildiğimiz şeyler olmasına rağmen muallakta olan şeyler de var. İnşallah başka videolarda bu konuyu daha derinlemesine araştırırız diye. Herkese selam gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.